Herkese selamlar değerli dostlarım. Tarih 14 Kasım 2024, Bitcoin fiyatı 89.647 seviyelerinde. Haftalık güncel piyasa analizimize vakit geçirmeden başlayalım. Bildiğiniz üzere Bitcoin tarafında 93.275'e dokunuşu ve 15 dakikalık grafik yapısında bir ikili tepe yapması sonrasında aşağıya bir geri çekilme yaşanmıştı. Aşağıya yaşanan geri çekilmeler neticesinde yükselen bir desteğinden piyasa onay almasına rağmen 1 saatlik grafikte burada iyi senaryo olarak ne konuşmuştuk? Piyasada yükselen üçgenvari bir yapı ortaya çıkartmıştı Bitcoin yükselişinde ve biz bir olumlu bir senaryo konuşacak olursak buradaki fiyat farkı kadar Bitcoin'de yükseliş beklentisi iyi senaryoda ilk gideceği yer 98.546 olarak dile getirmiştik. Şu an için destek noktasına tekrardan dokunmuş durumda. Fakat şurada ters filama olarak görüyoruz. İşte bu noktada eğer ki şu kapanışlar desteğin aşağısında olması durumunda biz kötü senaryoyu konuşacak olursak hocam biz nereye kadar düşeriz diyen dostlarım için bir sonraki destek ihlalinde bulunması durumunda aşağı yönlü 84.000 dolarlara kadar bir olası geri çekilmeler plan dahilinde. Yani iyi senaryoda 89.939 seviyesi üzerine atmamız ve mumu buradaki desteğin aşağısına kapatmadığımız sürece piyasa 98.000'e doğru bir yön çizecektir. Fakat gelen kötü haberler neticesinde ABD tarafından artık zafer naraları son bulduğunda ve piyasa olası bir geri çekilme ve düzeltme isteğine başladığında bizim de Bitcoin tarafında kötü senaryoda 84.000 dolarlara kadar ileriki günlerde bir düşüş beklentimiz mevcut. Fakat 89.000 üzerine tekrar atarsak yükselen üçgen yapısı tekrardan çalışır ve teknik anlamda 98.546 seviyelerine doğru bir uzama olarak görürüz. Peki en uygun alım bölgeleri nereleridir derseniz olası geri çekilmelerde 84.000'e yakın her yer piyasada uygun alım bölgesi olarak karşımıza çıkacaktır. Bilginiz olsun. Hemen ABD tarafına bakalım. S&P 500'de biz bir grafik yapısı çizmiştik ve bu grafik yapısında 6075 seviyeleri bizim için maksimum gidebileceği noktaydı. Yani büyük direnç 6075 seviyeleriydi. Olası geri çekilmeleri de bu nokta ve sonrasında bekliyorduk. Buradaki geri çekilmeler hocam nereye kadar olur derseniz bakın şu yapıya dokunması itibariyle tekrardan 5876 ve şurada bıraktığı gap'i tekrardan alma çabasına girerse 5800'lere kadar bir iniş, bir düzeltme mevcut.
Dow Jones tarafına bakalım. Seçim sonrası güzel bir ivme yakalamış. Buradaki desteğinden çok güzel bir onay alıp yukarı yönlü giderken tarihi direncin üzerinde de mum kapanışı gerçekleştirmişti. Şu anki artık yeni desteği Dow Jones tarafında 42.639 seviyeleri. Bu seviyenin aşağısına bir kapanış görmediğimiz sürece Dow Jones zaferlerine zafer, yeni rekorlarına rekor eklemek için kolları sıvayacaktır. Nasdaq tarafına bakacak olursak biz iki oyun alanından bahsetmiştik. Birinci oyun alanı ve ikinci oyun alanı. Piyasa şu an itibariyle Nasdaq'ta 20.691 seviyelerine tekabül eden şu eski direnç seviyesini başarıyla kırdı ve şu an için 21.036 seviyelerinde olası geri çekilmelerde artık piyasa eski direncini bu noktada yeni destek kabul edip artık 24.000 bandına uzun vadede bir koşu başlatacaktır. BUNUN HARİCİNDE Borsa İstanbul'umuza bakalım. Sizlere bir alım noktasından bahsetmiştim. Bu alım noktası da 8685 seviyelerine tekabül eden şu yapıydı. Ve benim mevcut yükseliş senaryosu olarak beklediğim yapıda bu şekilde karşımıza çıkıyordu. Niye? Bakın şu tarafta çok güzel bir ivme yakalanmış piyasa. Aşağı doğru bir geri çekilme neticesinde şurada ikili ve üçlü dip diye tabir edeceğimiz birbirlerini sıralı şekilde devam eden destek onaylı güzel bir çalışma ve ABD tarafındaki seçim tüm piyasaları güzel etkilemişken bizi de çok güzel şekilde etkiledi. Artık BIST yüzde 9263 seviyesi bizim yeni destek seviyemiz. Eskiden dirençti, çok başarılı şekilde kırdı ve artık olası geri çekilmelerde 9265'in altına salmadığı sürece biz artık tekrardan 11.257 bandına doğru bir koşu bekleriz. Piyasada birkaç tane coin'den bahsedecek olursak bugün sizlerle birlikte bir Cetus grafiğine bakmıştık. Cetus'ta güzel bir para kazandık. 34.000 ve 36 kısmında çok güzel bir şekilde piyasa yukarı yönlü hareketine devam etti. Turbo'da aynı şekilde bakın %35'e yakın bir kazanç sağladık. Beni takip ediyorsanız ve 3. seviye üyelik yaptıysanız bunları da zaten haftalık grafik takibimde görebilirsiniz. Yorumlar kısmında link bırakıyorum. Eğer takibe değer görüyorsanız benim üzerimden para kazanmayı ihmal etmiyor, evet hocam kazandık teşekkür ediyoruz derseniz bu şekilde sizler de üye olup kanalımıza abone olabilirsiniz. Bundan sonraki haftalık takip listesinde kaçırmıyor olursunuz. Özetle Bitcoin'e tekrardan geri gelecek olursak şöyle diyebiliriz. Eğer ki hiç alım yapmadıysanız ve şu an piyasanın fiyatın yüksek olduğunu düşünüyorsanız olası geri çekilmeler beklenebilir. Yatırımcı ne yapar?
Olası desteklerde 86.900, 84.000 bölgelerine tekabül eden bu iki seviyeye iniş akabinde piyasada yavaş yavaş yeni mallanma dönemini de beraberinde getirecektir. Peki hocam düşmezse ne şekilde bir oyun planı kuralım derseniz burada da 89.939 seviyesinde günlük ve 4 saatlik kapanış mum şartı aranacaktır. Bu şart gerçekleşirse bundan sonraki etapta 98.500 koşusu başlayacağından dolayı olası yukarıdaki mum kapanışlarında her daim mala girilebilir. Buradaki mum tekrardan aşağıya bir geri çekilme yaşarsa pozisyonlar stop şekilde takibini yapabilirsiniz. En az risk, en fazla kazanç bizim kendi temel stratejimiz. Sizler de bu şekilde oyun takibini yaptığınızda emin olun piyasada %95'lik kesimin önüne geçiyor ve çok daha ciddi paralar kazanıyor olacaksınız. Bunu asla ve asla unutmayın. Eğer ki destek kırılımı gelirse hemen mal almak için çabalamayın. Bırakın piyasa aşağı yönlü devam etsin. Bütün piyasadaki oyuncuları likidasyona uğratsın. Ondan sonra gelin mal alın. Bunun sebebi ne derseniz bakın sizlere her yayında ve her videomda gösteriyorum. Tekrar göstereyim. Şu an için tarihsel verilerde korku ve açgözlülük endeksi aşırı açgözlülük olarak nitelendirebileceğimiz 88 seviyelerinde. Biz 75 ve üzerinde piyasalarda neyi beklerdik her zaman? Bir olası düzeltmeyi. Şu an içinde piyasada bunu yaşıyor ve görüyoruz. Hiçbir teknik analiz bilginiz yoksa açıp bakacaksınız korku ve açgözlülük endeksinde eğer ki 75'in üzerine çıktığı durumlarda artık o gün ve o hafta olası bir geri çekilmeler ve düzeltmeler yaşanabilir. Bu da sizin veri anlamında takip edeceğiniz verilerden bir tanesi olsun. Bunu da not edin ve takibini yapın. Bir de likidasyonlara bakacak olursak şöyle sizlere göstermek gerekirse 89.000 aşağıya bir mum salması durumunda burada çok ciddi bir 69 milyon ve 16 milyon dolarlık bir olası likidasyon mevcut. Yani bu ne demek? Longçular aşağıya bir düşüşte burada patlıyor demek ve tasfiye işlemi başarıyla gerçekleşecek demek. Yukarıki seviyelerde ise 91.810 seviyelerinde 69 milyon dolar, 91.383 seviyesinde 79 milyon dolar ve 90.870 bölgesinde de 69 milyon dolarlık olası bir tasfiye işlemi var. Yani piyasa tekrardan yönü yukarı kabul ettiğinde buradaki lik olacak mevcut yatırımcıları gösteriyor. Sarı bölgeler çok daha yoğun olan bölgelerdir. Yeşile kaçan bölgelerde biraz daha az işlem açılmıştır. Buna göre bizim de yol göstericilerimizden ve takip ettiğimiz seviyelerden bir tanesi likidasyonlar. Buradaki analizlere bakacağız. Olası yukarı ya da aşağı şişmelerde tahtacı ne şekilde oyun planı kurabilirdi? O tarafa doğru bir ivme kazandırarak piyasada o kısmı likit etme arzusu ve isteği uyandırabilirdi. Biz de bu etapta ne yapacaktık? Her daim uyanık olacak ve olası şişmelerde pozisyonlarımızı azaltacak, karlarımızı almayı ihmal etmeyecektik. Bilginiz olsun değerli dostlarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki haftalık analizimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hayırlı günler dilerim.